Merhaba sayın izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yıldız oyuncu Sıla Türkoğlu uzun süre sonra Emanet dizisi hakkında açıklamalarda bulundu. Yeni dizisi Kızılcık Şerbeti ile çok mutlu. Oyuncu aslında karakterim Seher'den çok Doğa karakterine benziyor dedi. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu dizide tekrar istese de hayranlar Sıla Türkoğlu artık olmaz dedi. Sıla Türkoğlu Emanet dizisi sayesinde kariyerinde önemli adımlar attı. Ancak oyuncu diziden ayrıldıktan sonra Sıla'yım dese de artık eskisi gibi değil. Bir farklı röportajında ise Sıla Türkoğlu'ya sorulan soru günlük diziden haftalık diziye geçtiniz, set nasıl gidiyor? Alıştığınız tempodan farklı mı? Sorusunu güzel oyuncu böyle yanıtladı: hani küçük sularda yoğun bir antrenman yapıp büyük sularda rahat yüzersiniz ya, ben de şu an böyle çalışıyor olmanın keyfini çıkarıyorum. Bazı hayranların görüşlerine göre Türkoğlu, küçük sularda antrenman yaptım derken, Kızılcık Şerbeti'nden önce rol aldığı diziyi ve özellikle Emanet dizisini kastediyor. Şu an bulunduğu diziye ise Büyük Su diye hitap ederek, orada rahat rahat yüzmekten keyif aldığını söylüyor. Yeni dizisi Kızılcık Şerbeti'nde başrolü kaptı, hayranları oyunculuğunu çok beğeniyor. Yeni dizisinde yeni ödüller Sıla Türkoğlu'nu bekliyor. Yemin dizisinden Emanet dizisinden Kızılcık Şerbet dizisini geçiş yaparak kariyerini gitgide büyütüyor güzel oyuncu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Magazimbo kanalıma abone olmayı unutmayalım.